Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhabalar. Şu an yaşadığım yerin şehir merkezine gidiyorum. Size orayı göstereceğim. Hem de videodan bahsedeceğim. Bugün pazar günü arkadaşlar. Birazdan izleyecek olduğunuz video yaklaşık 2 hafta öncesine ait sanırım. O gün hava çok soğuk olduğu için yaklaşık -10 dereceydi. Videonun başında saçmalamışım biraz. Ondan dolayı videonun baş kısmını yeniden çekiyorum. Kırmızı ışıklarda konuşmasını pek fazla sevmiyorum çünkü sürekli aynı yere bakıyorsunuz. Değişik yerleri görmeniz daha iyi olur. Ondan dolayı gitmeyi bekliyorum. Öncelikli olarak hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Evden çıkmadan önce 1470 abone sayısına ulaşmıştık. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bundan bir ay öncesine kadar yaklaşık 300 abonem vardı. Birden abone sayım arttı. Ben de şaşırdım açıkçası. Hepinize tekrardan teşekkürler. Abi video konusuna gelecek olursak da, bu arada Amerika'da küçük şehirlerin şehir merkezleri böyle oluyor arkadaşlar. Video konusuna gelecek olursak da Amerika'da eyalet değiştirdiğinizde ne yapmanız gerekiyor? Onu anlatacağım. 2-3 haftadır neden video çekemediğimi anlatacağım. Arkadaşlar 2 haftadır video çekemememin sebebi, birinci olarak ehliyetimi değiştirmemiştim. Yani Texas ehliyeti vardı bende. Texas ehliyeti burada da geçiyor ama ya öyle sürmek istemedim açıkçası. İkinci olarak da sigortam yoktu. Amerika'da eyalet değiştirdiğinizde ilk olarak ehliyetinizi değiştirmeniz gerekiyor. Ondan sonra sigorta şirketinizi arayıp ben eyalet değiştirdim demeniz gerekiyor. Eyalet değiştirmezseniz sigorta açısından bir problem olmuyor. Ama eyalet değiştirirseniz sigorta poliçeniz iptal oluyor. Yeniden yapmanız gerekiyor. Texas'ta kullandığım şirket benden yaklaşık 2 katı bir fiyat istedi. Ben de ondan dolayı şirket arıyordum, yani ucuz bir şirket. Bu şehir içlerinde de yavaş gitmek lazım, çok polis oluyor. Yeni bir sigorta şirketi buldum arkadaşlar. Sigorta şirketini hallettim. O da yaklaşık 2 haftamı aldı. Sigorta şirketini hallettikten sonra arkadaşlar plakanızı değiştirmeniz gerekiyor.
Plakayı değiştirmeye gittiğimde de bunu zaten birazdan izleyeceksiniz. Ya birkaç sıkıntı oldu, değiştiremedim. Şu an zaten ondan dolayı hala Texas plakasını kullanıyorum. Texas plakası var. Onun haricinde telefon numaranızı değiştirebilirsiniz. Çünkü Amerika'da her bölgenin alan kodu farklı. Şöyle bir sıkıntı oluyor. Hani özellikle işe girecekseniz, atıyorum bende Texas'a ait bir alan kodu var. Burada işe başvuruyorum. Adamlar ciddiye almıyor yani. Hani diyor ki bu adam mesela burada 6 aylık işe girecek. Hani geçici olarak düşünüyor sizi, ondan dolayı cevap vermiyor. Telefon numaramı da değiştirdim. Onun haricinde de aklıma gelen bir şey yok. Şu an benim motosikleti kullanmam açıkçası yasak arkadaşlar. Bunun sebebi de şimdi burada registration deniliyor. Türkçesi ne tam bilmiyorum. Onun zamanı doldu. Ocak ayında doluyordu. Ocağın başında. Şu an ocağın sonundayız. Açıkçası bir polis görürse, durdurmak isterse durdurur beni. Hiçbir şey de yapamam. Ama yanıma gerekli belgeleri aldım. Hani oraya gittiğimi kanıtlayan. Bu arada nereye gideceğimi bilmediğim için motoru deviriyordum. Hani bu işlemleri halletmek için resmi kuruma gittiğime dair belgeleri yanıma aldım. Eğer ki polis çevirirse onları göstereceğim kendisine. Çevireceğini de pek sanmıyorum açıkçası. Genelde uğraşmak istemiyorlar. Arkadaşlar bu kısmı yeniden çekmek istememin en önemli sebebi de hani size teşekkür etmek istedim. 1500 aboneye ulaştık. İnşallah daha da artarız. Tekrardan hepinize teşekkürler. Şimdi 2 hafta öncesine gidiyoruz. O görüntüleri izleyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şimdi geldim. Motoru ilk önce muayeneye sokuyormuşum. Ondan sonra resmi işleri hallediyormuşuz. Şimdi muayeneye götürüyorum. Tarif ettiler. Şimdi geldim arkadaşlar. Böyle bir sistem yapmışlar. Burada bekliyorsunuz. Kapıyı açıyorlar. İçeride muayenesini edip geçerseniz belgeyi veriyorlar size.
Neutral. Turn signal. Leave it on.
I'll leave it on. Okay.
Turn signal. Turn signal. High beam, low beam.
I can. Oh, high beams.
Horn. Left turn. Right. Handbrake. Good. Foot brake.
Okay.
Cut off now.
All
What's your mileage?
right. It's...
305. All right, registration.
Arkadaşlar muayeneden çıktım şimdi. İşimi halledemedim. Muhtemelen bir ay sonraya kaldı. Bir ay sonra geri geleceğim. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Bir belge istediler, onun gelmesi de yaklaşık bir ay sürüyormuş. Ondan dolayı olmadı yani. Eve gidince o belgeyi isteteceğim Texas'tan. O gelince de geri gideceğim inşallah. Arkadaşlar bu arada videoyu kapatmadan önce en sevdiğim şeylerden birini yapmak istiyorum size.